Şey, bir program. Tabii sadece bunu canlı programlarda değil, şimdi bu yapmış olduğum videoları da kırpmayacağım mesela. İzlerken öyle göreceksiniz. O yüzden şeyi bıraktım artık, estetik kaygısıyla ilgili kenara bıraktım. İşte ne bileyim, görüntüsü düzgün görünsün, sesi vesaire falan, bunlar daha işte izlenir, anlanır, anlaşılır olsun, yeterli diyeceğim. Siz de beni strese sokmazsanız YouTube altına yorumlar yaparken kaşın şöyle çıkmış, yok gömleğin şu olmuş ya da işte şurada şöyleymişsin vesaire gibi ben de bunalıma girmemiş olurum. Şimdi gelelim konumuza. Konu şuydu. <clears throat> Yazımda irdelemiş olduğum konu. Şu ekranı biraz kaldıralım. Ayrılıkla ilgili süreci nasıl yönetmemiz gerekir? Bunu tabii ben kişiler arası ilişkiler üzerine çalışıyorum. Bunu tabii beni dinleyenler sadece kadın erkek ilişkileri üzerine çalışıyormuşum gibi algılıyor. Aslında böyle algılanması da doğal, zaten danışanlarımın çok büyük kısmı çiftler ya da işte ilişkileri olan insanlar ve yetişkinlerin de daha çok gündelik hayattaki en önemli sorunları bu oldukları için benimle bu yönde iletişim kuruyorlar. Ama benim asıl çalışma alanım kişiler arası ilişkiler. Şimdi ayrılıklarla ilgili süreçler, bunlar flörtlerde de olabilir, ebeveyn çocuk ilişkilerinde de olabilir, bir arkadaş bir dost ilişkisindeki ayrılıklarda da olabilir. Yakın bağ kurulan ilişkilerde ortaya çıkan o zorlanımlı sürecin nasıl yönetileceği hususunda bir yazı yazmıştım ve bu şeyin de konusu bu. Videonun konusu da bu. Şimdi bu sürecin nasıl yönetilmesi gerektiği hususunda yakın zamanda ortaya çıkmış bir takım şeyler var, söylemler var. Bunların da en şeyi ayrılığı tıpkı hayatında birini kaybeden birinin, işte eşini, çocuğunu ya da işte babasını, annesini kaybeden birinin travma yaşıyor olması gibi, bir yas tutması gerektiği gibi ayrılıklarda da benzer bir yas sürecinin işlemesi gerektiğini ve sürecin böyle ilerletilmesi gerektiğini söyleyenler var ve bu artık böyle ciddi ciddi yaygın bir görüş haline geldi. Bunu gözlüyorum, okuyorum da. Bununla ilgili aslında bu videonun konusu. Şimdi önce yas tutulmasıyla ilgili, yani ayrılık sürecinin işte yas tutularak geçirilmesiyle ilgili şeyi anlayabilmek için yasın ne olduğunu anlamak gerek. Yani bu önermede bulunan kişiler aslında ne söylüyorlar? Ayrılık ya da boşanma süreçlerinin varsayalım ya da işte çocuklarla, ebeveynlerle kurulan ilişkilerdeki o krizin, ayrılıkla ilgili sürecin yönetilmesini kastederken orada kastettikleri yas ne? Şimdi yasın En bilinen üstünde çalışan kişi Elizabeth Kübler var. Yanlış hatırlamıyorsam İsviçreli profesör, psikolog bir kadın bu. Ve bunun oğlu var, Ross adında. İkisinin birlikte çalışmış oldukları bir kuram var. Yasla ilgili bir teorileri var onların. Ve işte bunun üzerinden de bu geliştirdikleri teori bütün dünyaya yayıldı. Artık bugün hani yas teorisi dediğinizde, internete girdiğinizde direkt zaten önünüze çıkıyor. 5 aşamalı bir travmanın çözümlenme süreci olarak geçiyor. Başka yas şeyleri de var, biçimleri de var. Bunu internet sitemdeki yazımda da kısmen buna atıfta bulunmuştum. Ama bunlar çok itibar görmüyor. Daha çok itibar gören Kübler'in yas teorisi. Şimdi orada şeyde de ayrılıklarla ilgili süreçlerde de önerilen yasla ilgili şeyler, aşamalar Kübler'in kastetmiş olduğu yasla ilgili aşamalar. İşte onlar neydi bilenler için hatırlayalım tekrar. İnkar, öfke, pazarlık, depresyon ve kabullenme süreci. Şimdi ne diyor aslında burada Kübler? Diyor ki kişi travma yaratacak bir durumla karşı karşıya kaldığında kişinin o travmatik durumu kabullenmesi için geçeceği bir takım aşamalar var. Bu aşamaları geçme sürecine yas süreci diyoruz. İşte bu aşamalardan birine takılıp kalmış olmasını da kişinin yasla ilgili bir sorun olarak tanımlıyoruz diyor. Yani işte ne diyor orada? İşte siz annenizi kaybettiniz, eşinizi kaybettiniz. Yani bir kayba karşılık, yas kelimesi daha çok kullanılır çünkü. Bunlardan birini kaybettiniz. Nasıl bir süreç işleyecek? Önce o kaybettiğiniz kişinin kaybettiğinizi inkar edeceksiniz. Sonra bir süre geçecek, işte kaybettiğinizi kabul edecek ama bu öfkeyle birlikte bunu dışarı vurmaya çalışacaksınız. İşte atıyorum inkar ettiğinizde hayır yok böyle bir şey, böyle bir şey olmadı derken öfkeyle ilgili olan süreçte ise niye benim başıma geldi? Neden işte benim annem ya da benim eşim ya da benim çocuğum gibi bir şey ortaya çıkıyor. Tepki ortaya çıkıyor. Pazarlıkla ilgili süreçte ise yokluğu daha kişi kabul ediyor. İşte şöyle yaparsam işte o da öbür tarafta rahat eder. İşte şunu yaparsam belki işte akşamları rüyama gelir. İşte şu şekilde hareket edersem benimle irtibatını koparmamış olur. İşte onun yerine başka birisini koymayayım. İşte mutsuz olur, kendini kötü hisseder vesaire gibi. Bunlar pazarlık dediğimiz aşamanın içerisinde olan şeyler. Yani kişinin yokluğu kabullenmek, yani kısmen kabullendiği üçüncü safhada ortaya çıkan şeyler.
Dördüncü aşamadaysa pazarlık da artık biter ve depresyon kendisini gösterir. Yani çökkünlük durumu. Kişi şeyi kabul eder, evet der. Yani işte ben kaybettim ve artık o bir daha gelmeyecek. Büyük bir boşluk, yalnızlık, anlamsızlık, işte ne bileyim yoksunluk hissi, anksiyete belki vesaire. Bu tür belirtiler kendini gösterir. Sonrasında da bu da bir süre devam eder ve sonra kişi durumu kabullenir ve hayata devam etmenin bir takım yollarını arar kendi içinde ve sürdürür. Şimdi Kübler diyor ki, kişi diyor yasla karşı karşıya, travmatik bir durumla karşı karşıya kaldığında bu aşamaları sırasıyla yaşar diyor. Ancak diyor o zaman yasla ilgili süreç şey olur, tamamlanmış olur gerçek anlamda ve kişi ruh sağlığını normale döndürmüş ve hayatını da kaldığı yerden devam etmiş olur diyor. Eğer diyor kişi yasla ilgili sorun yaşarsa bu aşamalardan bir tanesine takılır kalır diyor. Ve orada tabii onun iddiası bu aşamaların hep sırayla geçildiği ve geçildikten sonra da kişinin bir önceki aşamaya geri dönmediği ile ilgili bir savı var. Bununla ilgili işte yapılan bir takım araştırmalar da var. Şimdi bu kuram, bu yapı şu anda alındı ve flörtle olan, karşı cinsle olan ilişkilere de yansıtılmış şeyde, durumda. Deniyor ki şimdi burada da yasla ilgili bir süreç yaşansın. Yaşanması kişinin hem mevcut ilişkinin işte bırakmış olduğu yarayı kapatmakla ilgili hem sonraki ilişkilerle ilgili daha işte ruh sağlığı açısından olumlu bir tablo ortaya çıkar deniyor. Şimdi bu işte ne deniyor? Yani ayrılıkla ilgili süreç başladığı zaman, bu arada kaç dakika olmuş bakalım. Ayrılıkla ilgili süreç başladığı zaman kişi işte aşamalı olarak önce durumu inkar eder. Hayır, işte biz ayrılmadık, işte böyle bir şey olamaz vesaire gibi. Sonrasında işte bunu öfkeyle karşılar, karşısındakine kızar, işte niye ayrılıyorsun, ayrılamayız, senin yüzünden bu oldu vesaire gibi ayrılmamak için öfkeye yanaşan bir direnç gösterir. Üçüncü aşamada ayrılığı tamam ayrıldık kabul eder ama işte bunu sürdürmek için yollar arar. İşte karşısındakini ikna edecek ya da işte durumun devam ettiğini gösterecek bir takım yol yöntem arar. Daha sonrasında artık bu yol yöntem aramayı da bırakır. Karşı taraftan bununla ilgili bir çaba görmediğinde ve şey noktasına geçer. Çökkünlük noktasına geçer. İşte orada yalnızlıkla ilgili, anlamsızlık, anksiyeteyle ilgili belirtiler kendisini gösterir. Bir süre sonra da işte şey olur, kişi normal hayatına işte o ilişki olmadan da hayatına devam edebilecek bir takım yol, yöntem ve araçlar geliştirir. Şimdi deniyor ki Ayrılıklarla ilgili süreçlerde de bu aşama işlesin. Kişiler bu ayrılık da boşanma da bir travmadır. Kişi bu travmaya da bir yas tepkisi göstermelidir. Az önce söylediğim 5 aşamada o süreçle ilgili. Ve kişi eğer bu süreci yaşamazsa, bu süreçlerden bir tanesine takılırsa sonraki ilişkileri de şu andaki ruh hali de sekteye uğrar ve kişi travmatize olur deniyor. Ve öneri olarak da bu gündeme getiriliyor. Şimdi vaktimiz, evet ben 15 dakika demiştim, 15 dakika dolmuş. Bu videoyu bitireyim, sonra ikinci videoya geçeyim. Kaldığımız yerden devam edeceğim çünkü.